Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yunanistan-Türkiye sınırında gerilimi arttıracak hamlelerine devam ediyor. Diyalog çağrısı yapan Yunanistan hükümeti A B D ile birlikte Türkiye'ye elli kilometre uzaklıkta bulunan Dede Ağaç'ta tanklarla tatbikat yaptı. Atina yönetimi bölgede gerilimi tırmandıracak hamlelerine devam ediyor. A B D, Dede Ağaç bölgesine yığdığı silahlarla Yunanistan ile birlikte Türkiye'ye elli kilometre uzaklıkta tatbikat gerçekleştirdi. Yunan medyasında geniş yer alan haberde İskeçe Petroşori'deki tank atış poligonunda gerçekleştirilen tatbikatte gerçek mermiler kullanıldı. Tatbikat sırasında belirlenen hedefler tanklar ile vuruldu. Ayrıca tatbikatı Mısır, Ermenistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşik Krallık, Ürdün, İtalya, Kıbrıs ve Romanya'dan gözlemciler, silahlı kuvvetler ve güvenlik kuvvetleri subayları ile yerel yönetim temsilcileri de izledi. Öte yandan A B D bir süredir özellikle Dede Ağaç üssünden önemli yığınaklar yapıyor. Özellikle son iddialarına göre Amerika bu üsse altı yüz askerini saldırı helikopterleri eşliğinde konuşlandıracak. Birçok zırhlı araç, tank ve top mermilerinin olduğu üs hakkında A B D yönetimi Rusya'ya karşı yığınak yaptığını iddia ediliyor.